Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. İlk videomuz Evander The Real Deal Holyfield'la ilgili. Bildiğiniz gibi Holyfield yaklaşık bir hafta on gün kadar önce ilk e, kamuoyuyla bir idman görüntüsünü paylaşmıştı. Bununla ilgili biz de e, sizlerle tartışmıştık değerli arkadaşlar konuyu. Ve aradan bir on gün kadar bir süre geçti ve Evander Holyfield tekrardan idman görüntüleri paylaştı. Bu sefer yanında çok önemli şampiyonlar var. Wladimir Klitschko var. Ee, zaten tanınan birisi ve yine yanında eski şampiyonlardan Anthonio Tarver var arkadaşlar. O da e, hafif ağır siklette ve cruiserweight'te şampiyonluklar yaşamış önemli isimlerden birisi. Ben öncelikle kısa bir video paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizlerle. Hani bizim de arşivimizde olsun.
Good job, champ. Beast mode. The real deal is back, baby.
<laughs> Arkadaşlar, ee, gerçekten bir önceki idman görüntüsüyle bu görüntü arasında çok çok büyük farklılıklar vardır. Onu görüyorum ben. Ee, önceki görüntüsünde biraz daha böyle hafif, hani ben buna e, bununla ilgili yorum da yapmıştım. Yani kendi çok ağır, e, çok yavaş hareket ediyor demiştik ama bir hafta on günlük süre içerisinde gerçekten kendisini e, olağanüstü bir şekilde geliştirmiş görüyoruz arkadaşlar. E, Yumrukları gerçekten çok sıkı, çok etkili ve dikkatimi çeken bir şey daha var arkadaşlar. Bu adam elli yedi yaşında ve vücudu hala daha iyi bir şekilde esnek. Çünkü belli bir yaştan sonra insanların artık iskelet yapısı ve kas yapılarında arkadaşlar değişiklikler olur. Ama Evander Holyfield'da gerçekten e, gerek esnekliği gerek yumruklarının e, şiddeti çok etkili. E, ama ben e, yine bir şeye takıldım. E, hızıyla ilgili hala daha bir yerlere gelmiş değil diye düşünüyorum. Tabii ki bunu söylerken yaşını göz önüne alıyoruz. Ben bunu e, Mike Tyson'a mukayese ettiğimde e, hız problemi hala daha devam ediyor diye görüyorum arkadaşlar. Tabii ki Evander Holyfield'la ilgili daha önce açıklamalar yaptım. Evander Holyfield'ın arkadaşlar bin dokuz yüz seksen altıdan beridir zaten kronik bir kalp rahatsızlığı var. Yani bununla ilgili bir doktordan rapor alıyor, olumsuz diyor, öbür doktordan rapor alıyor, olumlu deniliyor. Bu şekilde e, sağlık problemi olan birisi ve gerçekten saygı duymak gerekir. Hani tamam, Evander Holyfield e, kariyeri boyunca e, kafa attıklarıyla, kafa atımlarıyla çok e, meşhur olan birisidir. Bunu Lennox Lewis de söylüyor, Mike Tyson söylüyor, Haşim Rahman'la olan maçını biliyoruz. E, ama şunu da kabul etmek gerekir arkadaşlar, mücadeleci birisi.
Ve e, Wladimir Klitschko ile arası çok çok iyi zaten Evander Holyfield'ın. E, birlikte e, çok zaman geçiriyorlar. Gerek spor salonunda olsun gerekse de işte, e, salon dışında e, çok sıkı, çok iyi dostlukları var. Ve zaten Amerika'da Evander Holyfield ve Wladimir Klitschko ile ilgili söylenilen laflar da tıpkı Floyd Mayweather gibi arkadaşlar. Bu adamlar e, gym rat diyorlar. Yani bunlar fitness sıçanı. Sürekli idman yapan insanlar. Tabii Anthonio Tarver için aynı şeyleri söyleyemem. Ama tabii ki Antonio da Wladimir Klitschko, bu adamlar çok profesyonel adamlar arkadaşlar. Yani o salonda çok çok büyük tecrübelere sahip insanlar. Dediğim gibi e, ben kendisini çok iyi bir şekilde gördüm. Umarım bir sağlık problemleri yaşamazlar arkadaşlar. Yani çünkü bu adamlarla büyüdük biz. Ee, bizim zamanımızın adamları ve gerçekten hayranlıkla izledik bunların maçlarını. elli yedi yaşların elli yedi yaşında olmasına rağmen, Tyson elli üç yaşında olmasına rağmen gerçekten halen daha e, arkalarında çok büyük kalabalıkları sürüyebilecek e, bir potansiyele sahip insanlar arkadaşlar. Tabii ki bunların ne amaç için geldikleri hala daha bilinmiyor arkadaşlar. Bunu bütün dünya merak ediyor. E, tabii ki biz de dolaylı olaraktan merak ediyoruz. Zaten W B C'nin başkanı Mauricio Sulaimán bir açıklama yaptı dün. Mike Tyson'la ilgili yaptı tabii ki bu açıklamayı. Öncelikle lisansını yenilemeli ve bir süreçten geçmeli dedi. Yani bu şunu demek istiyor. Hani birkaç maç yapsın, ben dedi ona dedi W B C sıralamalarında dedi bir rütbe vereceğim dedi. Bunu neye göre verecek? <clears throat> Bunu bilemiyoruz arkadaşlar ama sonuçta W B C şu anda en prestijli kemerlerden birisi ve başkanı da buna yeşil ışık yaktı arkadaşlar. Yani bu adamların şu anda gerçekten en kötü hallerini dahi ringe soksanız günümüz boksörlerinin fiyatlarından çok çok daha yüksekte e, fiyatlar yapacağını da e, yapacağından da ben çok çok eminim arkadaşlar. Sonuç olaraktan e, şunu da ilave etmek istiyorum ben ama ben bu boksörlerin kesinlikle eski nesil boksörlerin yeni silahşörler karşısında mücadele vermelerine pek gönlüm razı değil arkadaşlar. Yani e, çünkü yaş faktörü önemlidir. E, bu adamlardan birisi işte Holyfield elli yedi yaşında, Tyson elli üç yaşında. Geçmişlerine baktığımız zaman çok sert darbelere maruz kalmış insanlar. E, ama tabii ki şimdi çok esnekler, çok iyi idman yapıyorlar ama yumruk aldıklarında acaba reaksiyonları ne olacak arkadaşlar? Bunlar bilinmiyor. Çünkü uzun bir süredir bu adamlar e, gerçek anlamda maç yapmadılar. Tamam, belki sparring yapmış olabilirler arkadaşlar ama sparring partneriniz size ringdeki rakip gibi vurmaz. Bunlar bilinmiyor. Bunlara karşı reaksiyonları ne olacak bilmiyoruz. Ama ben şunu söyleyebilirim.
Ki dışarıdaki dedikodular da zaten bu. Hani dedikodular derken önemli kaynaklar bazen açıklamalar yapıyor. Ben her şeyi sizlerle paylaşamıyorum. Ee, ciddi anlamda gelecekleriyle ilgili açıklamalar da yapılıyor arkadaşlar. Tabii ki bunlar net olan şeyler değil. Zaten Mike Tyson gerçekten öyle enteresan e, yorumlar yapıyor ki keşke bu tavrını çok daha genç yaşlarında bu şekilde davransaydı. Çok sakin, çok politik, çok böyle akıllı açıklamalar yapıyor. İnsanları sürekli meraklandıran açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Tabii ki e, dediğim gibi e, bir aileleri var. Ben asla ringde sorun yaşamalarını istemiyorum. Çünkü iki bin on dokuz yılında gerçekten çok üzücü olaylar yaşandı ringde. E, bu adamların da ben e, üzücü bir olayla e, hayatlarını riske atmalarını istemiyorum arkadaşlar. Sonuçta çok tehlikeli bir spordur bu. Ve başka bir konu daha var sizlerle paylaşmak istediğim. Shannon Briggs dün bir yerde bir açıklamada bulundu. Ee, yani bir yerde derken şu an evinde zaten adam da. Hani böyle bizimki gibi YouTube kanalları var. Orada bazı açıklamalarda bulundu. Wladimir Klitschko'yla dedi zaten e, Evander Holyfield onlar dedi birlikte çalışıyorlar. Biz de dedi birlikte çalışıyoruz. Hani yani şöyle bir şey de hissediyorum. Yani sanki böyle bir turnuva düzenlenecek. İşte Holyfield tarafı, işte Wladimir Klitschko var, Holyfield var. E, efendime söyleyeyim bu tarafta Mike Tyson, Shannon Briggs tarafı. Hani belki böyle bir turnuva mı düzenlenecek gibi böyle de bir, yani bu bana ait bir şey. E, dolayısıyla Shannon Briggs'ten aldığım bilgiler bu. Sanki böyle bir ayrılmış iki kitle, iki grup sanki birbirleriyle, e, birbirleriyle bir e, mücadeleye girecekmiş gibi hissettim. Konuşmalarından bunu anladım arkadaşlar. Ve sonuç olaraktan şunu söyleyebilirim. Evander Holyfield elli yedi yaşında arkadaşlar. Kesinlikle saygı duyuyorum ben. Yani e, tabii ki benim favorim olan Mike Tyson'la iki sefer maçı oldu. Ona eskiden çok kızıyordum gençlik dönemlerimde. Ee, ama saygıyı hak ediyorlar arkadaşlar. Yani elli yedi yaşında bugün normal elli yedi yaşında bir insanı düşünün. Bir de Evander Holyfield'ı düşünün. Gerçekten çok sıkı, çok sert idmanlar yapıyor. Çok esnek, gerek iskelet yapısı gerek kas yapısıyla. Tabii ki kas yapısı eskiye oranla baktığımızda biraz daha böyle lean, e, biraz daha böyle zayıf. E, bu da tabii ki yaşı e, dolayısıyla arkadaşlar. Ama kasları çok belirgin bir şekilde, e, çok sıkı bir şekilde idman yapıyor. E, ben onlara şimdiden başarılar diliyorum. Her şeyden önce onlara sağlık diliyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın diyorum.